Ayhan Azat gel buraya. Koy onu haydi. Oğlum o kafayı olur mu, koy onu arabaya da gel haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
O domates ne? Domates mi?
Ben onun tuzuna koydum. Merhaba değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, Medine çayın yanında bir şeyler yapmış. Ben de sobayı yaktım. Mısır koydum şöyle üzerine. Kek yaptım Medine. Çiğ köftemiz var. Biraz bir şeyler atıştırıp ben turşu kurmaya kalkacağım. Dolaba şöyle biber atacağım arkadaşlar. Kışlık, kızartmalık. Ondan sonra dolmalar oyulup güneşe serilecek. Fasulyemiz var, onlar kıyılacak. Bayağı bir iş var yani.
Çok
<laughs> Dün fasulye şey getirdim ya arkadaşlar, biber. Ondan sonra şunun adı neydi Medine?
fasulye.
Fasulye,
Dolma biber.
dolma biber.
Koku neyden Neyden?
Onları ortadan kaldırayım hep.
Birkaçını getir. Hayır mu? Hı, kokuyor.
Akşam altı oldu, hala sıcak.
Ben açım kokuyorum bak.
Evet, çok güzel kokuyor, mis gibi, gel.
Küçük abim o biber.
Bir çocuklara banyo yaptırdım arkadaşlar. Balkonu yıkadım tertemiz. Beyaz çamaşırlarımızı attım makineye. Tekrardan geri siyahları çalıştırdım. İş güç hiç bitmiyor inanın arkadaşlar.
Benim.
Bahçemizde mısır getirdim arkadaşlar. Ee, bunu az önce kaynattım.
Bu nasıl mısır anne?
Niye?
Çok dişli.
Şu şu.
Ne iyiymiş. Bunun tohumunu bir arkadaş verdiydi.
Çok bak.
Hmm.
Güzel de mısırı varmış. Hı?
Köprüde poşetinden viren kardan mı?
Hmm. Biz şöyle bir şeyler atıştıralım arkadaşlar da birazdan görüşürüz canlar.
Çekiyor mu?
Evet, özlemiş Ayhan Azat. Arkadaşlar Ayhan Azat ne diyor? İnek diyor bana bakıyor diyor. Yoksa özledi mi beni diyor. Ayhan Azat ineklere bakıyor oradan.
Ayağını kucakla da bir hasret giderim. <laughs>
<laughs> Kim, inekler mi? <laughs> Ben de bunlara arkadaşlar iş verdim. Melisa dolmalık koyuyor canlar. Şöyle görüyorsunuz. Medine onun tabanında bak dolmalıklar var. Medine'm de şöyle kızartmalık e, ayırıyor.
Bir de
Kızartmalık biber dolaba atmak için. Ben de şimdi turşu kuracağım canlar. Şöyle. Şundan olmaz da. Çok irileşmiş, büyümüş. Şöyle şunları küçük bir patlağım var. Şuna kuracağım.
<clears throat> Bu arada şöyle fasulye, yeşil fasulyem de kurudu.
Anne dolmalıklarımız da kuruyor.
Hangisi? He, onlar kurumuş.
Anne.
Ben bu fasulyeyi kurutmalığı pek sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu kadar kuruttum. Daha evde de var. E, yeter bence bu kadar. Eh.
Anne benim büyüttüğüm çiçeği de çek.
Şöyle mısırlarımız arkadaşlar. Bunlar soyulacak. <clears throat> Melisa'mın salatalığını da görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya attı tohumunu, burada çıktı. Da pörüşüyor ama. Kuruyor Melisa salatalığın.
O niye kurur?
Hep de çiçek, bakın hele. Vallahi bilmiyorum niye kuruduğunu. <clears throat> Ben şuraya kamerayı sabitleyeyim arkadaşlar.
Benim anam ne?
Bir yandan işimizi görelim, bir yandan video çekelim.
Koşarak da giden ne diyor?
Baba.
Ah.
Ben de bundan ne ölüyor diyorum.
Melisa şimdi kafayı da bozar.
Başkan geliyor.
Ben şu turşunun suyunu turşu diyorum. <laughs> Salatalığın suyunu dökeyim aşağı.
Ne ördünüz anne? Şey, çiğ köfte yani kim yaptı?
Niye?
Tuhaflaşmaya başladınız.
Yok, niye tuhaflaşalım? Gayet sakiniz.
Annem, annem.
Babam geliyor diye çok mu sevindiniz?
Şey nerede Medine şunun içindeki... E, ha.
Ablam da başka anneye geliyor anne.
Tamam sus. Haydi işinizi gücünüzü görün. Bu sene ben turşu dükkanı açacağım arkadaşlar.
Anne gerçek mi diyor?
Bununla beşinci patlağım oldu.
Bunlar altıncı anne.
Yok kız, beşinci. Dün bir izleyicim yazmış arkadaşlar da. Ayşegül Hanım diyor. E, benim bahçemden diyor. Şöyle bunu ikiye böleyim arkadaşlar, çok büyük. Ne diyor, biber çıkıyor diyor. Ne diyor, salatalık diyor. Çiçeğe geldi diyor.
Tamam.
Hep diyor dokuldu diyor.
Oh.
Siz kaç günden kaç güne suluyorsunuz dedi de ben üç günden üç güne suluyorum arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam. <laughs>
Anne şu kadar çok mu oluyor?
Ayşecik.
E,
Kontağı bile de beş dakika.
nereye gidiyorsun?
Ahmet'ten para alacağım.
Ayhan da
Ayhan'ı da götür o zaman, Ayhan'daydı.
Gel oğlum gidelim. Şey alayım da.
Ey, şeyim neydi?
Volkan da işten geliyor arkadaşlar.
Şuradaydı.
Yoruldum vallahi. Şu koluma neye bak hele bugün.
Ne var?
İsmail alçıya saldı bugün beni.
Alçaya mı gittin?
He.
Hmm.
Yok baba.
Anne şu kadar yeter mi?
Kolsuz atlet denen şeyle çıkacaktım penyeyle.
Bak hele.
Baba yok.
Kızım o çok kız.
Ne yok?
İyi anne.
Hayır.
Bak.
Al gel hadi yarıca.
İyi iyi.
Bence çok gibime geldi de neyse.
Hop.
Onu öylece koy Medine. <clears throat> Bir içerideki tahtayı getir.
Hı.
Hani şöyle ince ince kıyıyorsun ya.
Şu.
Öyle kıy. Hey, onu da koy poşete.
Melemenlik gibi aynı.
He.
Saç tavaya falan iyi oluyor o.
Saç tavaya iyi mi?
Saç tavaya.
Taş tapa dedi.
Şunu da koyayım anne o zaman.
O ne?
Şu var.
Onu da koy işte.
Baba. Yok.
Ne? Ne?
Telliğini arıyor.
Terlik mi arıyorsun?
Ayhan ağlayacak.
Ayhan.
<laughs> Dur oğlum ben sen telliğini bulurum paşam.
Babam bekliyor seni. Ya.
Al işte burada telliğini al.
Ayhan ağlayacak. <laughs>
Al.
Tekinin de.
Al teki de burada. Hadi merdivenleri de giy al. Al merdivenleri de giy. Bekle Volkan Ayhan'ı.
Ters gidin ters. Aman aşağı düz zaten.
Ayhan düz giy oğlum, ters miydi?
Yavaş Ayhan yuvarlanır mı?
Ayhan yavaş. Kaçmıyor baba yavaş. <laughs>
Ayhan Azat babam beni götürmeyecek diye ağlayacağım. <laughs> Ben şuradan sarımsak alacaktım. Bak unuttum, gördün mü?
Gireyim mi?
Versen iyi olur.
Bakma sen de.
Ben buradayım. Sen oradan veriyorum.
Geçen toplamasalardı arkadaşlar yine böyle iki el arabası getireceğim. Topladıklarından tek yarım kova anca getirdim. Medine.
Efendim.
Şunlar da acı biber arkadaşlar.
Hı.
Şunu da şöyle sokayım da. Kızım içeriden tabii bana bir patlak su getir.
Bir patlak mı getireyim?
Yarım patlak getiriver.
Sizler nasılsınız abilerim, ablalarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün evimizin işlerini gördük. Sonra hmm, oturduk biraz dinlendik. Akşam oldu, şimdi de dolma diyor.
Ben ne anlatıyordum daha, bir şey anlatıyordum. Volkan gelince geri dediğimi de unuttum. Ha. Bana e, zepseler çıkınca diyordu arkadaşlar yanına gübre koyuyor mu diye soruyordu. Ben de zepseler çıkınca hiç koymadım gübre falan arkadaşlar.
Güneş de yanar.
Hakiki kaya tuzu bu arkadaşlar. Asıl turşu bundan kurulur. Ben önceden toz tuzundan kuruyordum da. Haydi Medine. Melisam da maşallah nasıl güzel açıyor dolmalıkları.
Ben kimin kızıyım anne? Ayşegül'ün kızıyım ben. Sen de beceriklisin. Sana çekmişsin.
Ayşegül Sultan.
Hmm. <laughs> Abla sus.
Ayşegül Sultan.
Gel.
<laughs> Video başlama.
Başla başla.
Getir. Bismillahirrahmanirrahim. Koy kızım şuraya.
Atamadım babam mesela. Buyur.
Aynı küçük süngerlere benziyor.
Mediş sirkeyi getirmedim mi ben? <laughs> Kalk kızım bir de içeriden sirkeyi getir kalk.
<laughs> Abla kapının başına oturmayacaktı.
Şöyle bunu bir bardak döktüm arkadaşlar. Hadi getir sirkeyi.
Kızım.
Anne ben robot muyum da bana hemen şey diyor. Banyo nerede haberin var mı senin?
<laughs>
Getir bakayım.
Ah, neye gülüyorsunuz?
Esra bu evde valla girişini nasıl uzun yapmışlar iyi.
<laughs> Ta gidiyorum gidiyorum.
Bizim evin girişi arkadaşlar bir uzun nasıl? Sanki buradan kulağa kadar.
Abla.
Evin içine girince yarım saatte içeri, içeri girecek mutfağa.
Geldi.
Ne diyeyim?
Kızlar sarımsağı soyun hadi de şunun içine atayım.
Soymazsan.
Tam sarımsak.
Ya da bunun sarımsağını biraz sonra dokuyayım ya. Şu işlerimizi halledelim de.
Bence de anne.
Arkadaşlar biz şu biberlerini bir kaldıralım canlar da. Bunun sarımsağını da biraz sonra ben katayım. Vallahi işi görmedin arkadaşlar. İş sana bakıyor. Sen işe bakıyorsun. Ne bileyim ben. Şunun kapağı nereye gitti kız? Neyse şunu şey değil de. Bugün Medine'ye evdeki patlakları yıkattırdım arkadaşlar. Yarın bir de salata turşusu kurarım ben. on on beş patlak.
Yeter herhalde bize.
Bunun içindeki biber to tohumlarını eksen anne çıkar mı?
Geçenlerde izleyicimle konuştum da pazarda. Ayşegül diyor, geçen diyor, geçen sene diyor bir turşu kurdun nasıl diyor. O turşuları diyor hep yedin mi diyor. <laughs> Bizim evde turşu acayip yeniliyor arkadaşlar. Bir de kışın benim gelenim gidenim çok oluyor.
Misafir neyim geliyor?
Aynen. Her şeyin yanına koyuyorum.
Anne senin Anne senin turşuların güzel oluyor, ondan geliyorlar. Özlem abla da beğeniyor.
He. Kedi niye gelmişti buraya oturuyor yatmış yanıma? Sen niye geldin?
Anne bu kediye geçen ekmek verdim suyuna.
Hı. Ee.
Geldi kucağıma yattıydı ya akşam.
Ayşegül bunu bana yapma.
Hadi Melisa çabuk çabuk sen içine oy, ben de <clears throat> cüdürleyeyim hadi. Garibin sesini de duyuyor musunuz arkadaşlar? Maşallah garibimiz iyileşti. Sizlerin sayenizde, dualarınızın sayesinde. <clears throat>
Anne bu ben hepsini mi böyle yapacağım?
İnce ince doğru he.
Çok olmaz mı?
Nasıl çok?
Böyle. Çok olmaz mı diyor.
Hepsini soy, doğra onun.
Anne kulağına bir şey. Dövüşüyoruz bizim köpek.
Başkanımız dövüşüyor.
Sen şu biberleri oy, oy ondan sonra oyna haydi.
Anne.
Haydi.
Sıkıldın mı Melisa? Şu arada beni soracak.
Çocuklar. Tuana. <clears throat> Haydi annem biraz şu anda oyna.
Abi.
Bu ne kadar köpeğiymiş buradaki kız.
Sonra gelin köpeğinden bizim
Tuğan'ı hepsinin arkasına takıp getiriyor.
Köpeklerin.
He. <laughs>
köpekten de korkuyor.
Anne.
Ben bu ipi nasıl bağlamışsın ya?
Kışın beni bu köpekler kovaladıydı ya.
He.
Öleceğim, dalda koşamadım.
Anne bak şuradan ablamla dükkana gidiyorduk. Şurada da beyaz köpek varmış. Köpekten kaçamadık. Ayağımızın şurasına kadar geliyordu. Köpek de bize koşamadık aradan.
He.
Vallahi şuradaymış, görmemiştik.
Bizim buralar kışın bir köpek oluyor arkadaşlar. Vallahi sorma. <clears throat> İpi de dolaştırdım ben elimdeki. Şöyle iki kat yapayım arkadaşlar da.
Bunları da mı asacağız? Hı?
He.
Nasıl incecik incecik kıyıyorum bak.
He öyle ince ince kıy. <clears throat>
Benim becerikli abla.
Dün patates sokacaktım arkadaşlar. Patates sokmayı unutmuşsun. Geç kaldık diye.
<laughs>
Sabahına baktım çocuklara patates kızartayım diyordum. Evde ne patates var, ne bir şey var. Bugün de gitmedik.
Hele.
Kızlar gitmedi. Bahçeden o sandık diye. Pazar günü de yattık. Öyle.
Götünü çek, götünü, götünü. Götünü çek, götünü. Götünü Mevlüt, azıcık şu tarafta oynayın ablam. Neden? Tamam. Neden? İşte.
Neden neden diyor.
Melisa'nın arkadaşları. Melisa'yla oynamaya geliyorlar. Melisa kırmadan oy oldu mu? Bak şöyle güzel güzel.
Şöyle mi?
Heh, öyle öyle oy kızım.
Melisa becerikli. Yarın büyüyünce ablasından da becerikli olur.
Kimin kızıyım ben?
Annem benim müdür?
Niye?
Melisa oluyor değil.
İşte sen şöyle açmışsın bak çok güzel.
O benim ilk yaptığım.
He, böyle mi açılır?
Ondan sonrakileri düzelttim.
Aynen tencere kapağı gibi.
<laughs> Kapağı da duruyordu orada.
He, bir de kapak yapmış da.
Anne kapağı da burada tak üstüne.
<laughs> Ne yaptı, ortasına örmüş tencere gibi.
Bu arada yeni yeni abonelerim var arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, desteklerinizden dolayı. Bir akşam elli kişi gelmiş.
Ondan sonra on üç köşede bir gelmiş anne.
He.
yirmi ikide de biri gelmiş.
Ona mı seviniyordun sen akşam balkonda?
Kim?
Sen.
Yo.
Ne seviniyordun ya?
Ne zaman?
Akşam balkonda.
Ne bileyim.
Yoksa ben rüya mı görüyordum balkonda?
Yoksa hepimiz aynı rüyayı mı görüyorduk?
Hı. Ben şu biberlerden dolaba çok atarım arkadaşlar dolmalık. Yaş atarım. Yaş da güzel oluyor. Siz de atar mısınız arkadaşlar dolaba yaş dolmalık? Mesela dolaba ne atıyorsunuz arkadaşlar? Bana da tavsiye edin. Yorumlara yazın da ben de yapayım. Yani birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Belki benim de bilmediğim bir şeyler vardır. Bana da tavsiye ederseniz ben de yaparım bu sene.
Anne biberler elimi çok acıtmış.
Acı mı da? Biberlerin yarısı acı, yarısı tatlı.
Abla bu senin tencere kapağına benzedi. Ben bir sürü koymuşsun.
Bunlar şu demire asayım. Şurada kararıyor.
Burada çabuk kızarıyor.
He, burada çabuk da kurudu.
Burada beş günde kurudu anne bu.
Melisa bunu niye kırdın ya?
Onu yanlışlıkla yaptım. Elimde kesiliyordu onu yaparken.
Mesela yavaş gom. Bir kere ben öyle gidiyordum anne. Şunun içini şöyle ittim. Şöyle gomduydum, elime girdi.
Ne zaman?
Bayağı oluyor.
Anne demek ki yılanlar da adamı kovalıyormuş. Bir kere seni Sarı Baba da kovaladıydı ya.
Sanki arkanızdan mı var?
Ben şöyle cüzdüm arkadaşlar. Birkaç tane diye cüzeyim de. Daha var mı? Daha onun içinde de varmış bak.
Dolma biber mi?
Dolma biberleri ortaya at.
Çok dolma biber.
Kile serdim böyle çabuk kuruyor arkadaşlar. Çabukça kurusun buraya sereyim.
İnşallah ip de kopup ne etmez. Şurada dar geldi böyle. Şu mısırın cinsi nasılmış? Bak hele aynen şey etmiş gibi, pişmiş gibi. Şöyle ben bunları soyayım arkadaşlar da dolaba atacağım.
Hmm.
Bu sene çok mısır atarım dolaba.
Dolaba attın anne.
Mısırımız ne çok bu sene. Şurada bir şey yemiş. Bak hele kuş mu ibiklemiş, ne yapmış. Daha var mı Medine biber?
Var az daha.
Melisa onları topla da çöpe at kızım. Arkadaşlar ben şöyle bir poşet dolmalık koydum canlar. Şöyle mısırlarımı koydum. İki poşet mısırım oldu. Şurada kuruttuğum fasulyem çıtır çıtır olmuş. Görelim Medine şunları.
Bunlar mı?
Şöyle şunları da kızartmalık olarak koydum arkadaşlar. Daha da koyacağım, getireyim bahçeden. Bunları da böyle atıyorum. Ee, kışın saç tafaya falan güzel, güzel oluyor. Bu arada akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Abone olmadan izleyen izleyicilerim, siz de kanalıma abone olur, bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.